Merhaba sevgili arkadaşlar. Engelsiz Android'de Hızlı Anlatımlar serisinde e, Talkback'te bugün Braille klavyeye Türkçe dili nasıl eklenir onu bir görüyor olacağız. Öncelikle aşağıdan yukarıya ve sonra sağa Talkback menüsünü açmak için hareketimizi gerçekleştirelim. Cihazımız dikey konumda.
Talkback menüsü.
Talkback menüsünü duyduktan sonra hemen ayarlara gidiyoruz. Soldan sağa kaydırma hareketiyle tek parmakla.
Ekran, sonraki, son, ekranda, ekranı, sesli, Talkback ayarları.
Üzerine çift dokunuyoruz.
Talkback ayarları. Talkback'te ses iki on sekiz.
Buradan Braille klavyeye gelene kadar yine soldan sağa kaydırma hareketi yapıyoruz.
Metin ok, ayrıntı, ses ve titreşim, denetimler, odak göz, harek, menüleri öz, konuşmayı, simgeleri, braille, braille klavye, on üç on sekiz.
Evet, Braille klavyeye geldikten sonra çift dokunalım.
Braille klavye. Braille klavyeyi kurun, bir yedi, listede, yedi öğe.
Burada kurum var.
Diller, Türkçe, iki yedi.
<clears throat> Diller Türkçe.
Tercih edilen yazma dili, diller, Türkçe, iki yedi.
Şimdi burada diller Türkçe kısmındayken çift dokunalım.
Diller. Türkçe, Türkçe dilini kaldır, düğme.
Burada dili kaldırabiliriz.
Dil ekle, üç üç.
Dil ekleyebiliriz.
Dil ekle. Türkçe, Almanca, Antik Yunan, Alman, Türkçe, iki kırk.
Burada istediğimiz dilin üzerine gelip yine tek parmakla çift dokunduğumuzda dili eklemiş olacağız ve tercih edilen dilde yine e, bir önceki ekranda değiştirerek Türkçe olarak ya da farklı bir dil, dil olarak belirleyebiliriz. Bir sonraki anlatıma kadar kendinize iyi bakın. E, umarım bu seri hoşunuza gider ve hızlıca bilgi ediniyor olursunuz. Hoşça kalın.